Herkese merhaba. Bilindiği üzere Adobe firması Flash Player desteğini kestim. Artık SWF uzantılı dosyaları açamıyoruz. Açmaya çalıştığımızda bir ekran geliyor, hata veriyor. Bugün bunun nasıl açılacağını sizinle paylaşacağım. Öncelikle tarayıcımızdan Flash Player Content Debugger yazıyoruz. Enter'ladık ve şu sayfa geldim. Adobe Flash Player Debug Downloads diye. Açılan sayfadan işletim sistemimize göre Windows, Macintosh, Linux, Player Global bunlardan bir tane seçiyoruz. Benimkisi Windows olduğu için bunu seçiyorum. Ve indiriyorum masa üstüme. Evet, bir exe dosyası indirildi. Daha sonra bunu çalıştırıyorum. Ve böyle bir sayfa geldi. Şimdi burada açmak istediğimiz sayfayı dosya yolunu buluyoruz. Aç diyoruz. Göz at. Buradan benim kitabımın main menu'yu çalıştırmak istiyorum ben. Kitabın ana sayfası olduğu için SWF uzantısı. Aç dediğimde OK diyorum ve bu şekilde çalıştırıyorum. Ve istediğim şekilde sayfayı büyütme, küçültme yapma, tam ekran yapma imkanım oluyor. Bu şekilde sorunu çözdüm. Sizinle de paylaşmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler.